Necip Fazıl Kısakürek, D. yirmi altı Mayıs bin dokuz yüz dört, yirmi beş Mayıs bin dokuz yüz seksen üç, şiir yazmaya on iki yaşında başlayan ve ilk şiir kitabını on yedi yaşında yayınlayan Üstad, yirmi bir yaşında çıkardığı İ Örümcek Ağı adlı şiir kitabının ardından yirmi dört yaşındayken edebiyat dünyasına sunduğu İ Kaldırımlar E adlı şiir kitabıyla tanındı. Yıllar sonra konuğu olduğu bir televizyon programında, spikerin kendisine, "Siz zaten E Kaldırımlar E şairi olarak tanındınız," demesine tepki göstererek, "E Kaldırımlar E şairi olmaktan ziyade E Çile E isimli şiirimin şairi olmayı tercih ederim," demiştir. Ve bu şiir gerçekten de insandaki değişimin, insan düşüncesi ve hayatındaki dönüşümün şiiridir. Vasiyetinin bir bölümünde de, İslam'a sımsıkı ve pazarlıksız bağlanmadan önceki şiirlerim ve yazılarım arasında, hatta küfre kadar gidenler ise, çoktan beri eser çerçevem dışına çıkarıldı, her birinden ayrı ayrı istiğfar edildiği ve çöp tenekesine atıldığı için, nereden nereye geldiğimi göstermekte bile kullanılmamalı ve onlarla müminleri benden çevirmek isteyeceklere, çok denenmiştir. Şu cevap verilmelidir: Koca Hazreti Ömer bile Allah'ın Resulünü öldürmeye davranmış ve peşinden bütün sahabelerin derecede ikincisi olmak gibi bir şerefe ermiştir. Hiç ona bu ilk davranışından ötürü sonradan dil uzatan olmuş mudur? Belki o noktadan bu noktaya gelmekte faziletlerin en büyüğü vardır. Dediğini özellikle belirtmek isterim. Necip Fazıl, henüz otuz yaşındayken ruhunun büyük zelzelesi olarak tanımladı, Mürşidi Abdülhakim Arvasi Hazretlerini tanıdıktan sonra, iyi bir hendeğe düşercesine e kucağına düşer gerçeğin ve geçmiş ile geleceğin bilmecesini çözer. Bana yakan gözlerle bir kerecik baktınız, ruhuma büyük temel çivisini çaktınız. Bu kutlu tanışmadan sonra kendindeki değişimi ve İslam'a gönül vermesini, her şeyi o türlü kaybettim ki, Allah'ı buldum, diyerek ifade eder. Çok geçmeden, İslam ile mi muazzam bir zuhur bekliyor, diyen Necip Fazıl, Y Büyük Doğu için hazırlıklara başlamıştır. Büyük Doğu'nun gerçekleştirmek istediği hedefi için, e ideoloji e tabirini kullanmak edebe aykırı bir tavırdır. Fakat bu hedefe ulaşma amacıyla başvurulan yollar, bu kavram kapsamında yerini bulabilir. Malumunuzdur ki, rotasını kaybeden şey merkezden istese de istemese de uzaklaşır. Teşbih de hata olmasın, Büyük Doğu rotasını kaybedenlere merkeze doğru rücu etme, özüne dönme gayesinden hareketle, İslam dünyasına yeniden doğuşun ete kemiğe bürünmüş halidir diyebiliriz. Necip Fazıl'a göre, hayatın iksiri, her derdin dermanı, her şeyin kaynağı ve sosyalizm olsun, komünizm, kapitalizm, faşizm bütün beşeri sistemlerin gerçekleştirmekten aciz kaldığı her şey İslam'da vardır. Hazreti Peygamber'in e ahlaki güzellikleri tamamlamak için gönderildim.
Hadisini eserlerine düstur olarak seçmiştir. bin dokuz yüz kırk üç yılında haftalık yayınlanan E Büyük Doğu'yu kısa zamanda bir yayın olmaktan çıkmış ve bir harekete dönüşmüştür. İlerleyen zamanlarda Maarif Vekili Hasan Ali Yücel'in, hocalıkla Büyük Doğu arasında tercih etmesi teklifine Necip Fazıl, elli kişilik bir sınıftansa bütün vatana hitap edici kürsüyü tercih ederim diyerek, aslında ne kadar yüce bir davaya gönül vermiş olduğunu göstererek geleceği inşa etme gayesi, dünyaya ait her şeyle arasına fersah fersah mesafeler koyarak da bize hazine değerindeki mesajını da vermiştir. Gençliğe hitabesinin bir bölümünde, büyük bir tasavvuf adamının benzetişiyle, zifiri karanlıkta, ak sütün içindeki ak kılı fark edecek kadar gözü keskin ve gerçek kahramanlık madeniyle sahtesini ayırt etmekte kuyumcu ustası bir gençlik İstediğini ifade etmiyor muydu? bin dokuz yüz kırk dörtte Allah'a itaat etmeyene itaat edilmez mealinde bir hadis yayınlanması üzerine Büyük Doğu'nun Bakanlar Kurulu tarafından kapatılması üzerine, C H P'ye karşı olan aydınlar ve geniş halk kitlelerinin ilgisi ve mücadelesi sayesinde bin dokuz yüz kırk beşte tekrar yayınlanmaya başlar. bin dokuz yüz elli altı yılının elli sekizinci sayısı kapağında kocaman bir kulak resmi ve e başımıza kulak istiyoruz ifadesi, İnönü'nün kulaklarının duymuyor gerçeğiyle kesişince örfi idarece tekrar kapatılır. O dönemlerde iktidar, muhalefet partilerinden ziyade Necip Fazıl'dan tedirgin olacak ki, T C devletinde bir başbakan, Recep Peker, Türkiye tarihinde ilk kez susması ve İslam konusunda ölçülü davranması için bir fikir adamına rüşvet teklif ediyordu. Uzlaşmayı reddeden Necip Fazıl aynı yıl eşiyle birlikte tutuklanır. Sıradanlık dava adamlarının en nefret ettiği şeydir. Tutuklanma ve hapis cezaları onu bastırmaktan ziyade azminin gün geçtikçe çoğalmasına vesile oluyordu. Türklüğün en büyük ideologlarından biri olan Necip Fazıl, bin dokuz yüz kırk yedide tekrar yayınlamaya başladığı Büyük Doğu'da Rıza Tevfik'e ait bir şiirin neşri sebebiyle, e Türklüğe hakareti suçundan bir yıl üç gün hapis cezası veren sistemin, kendisini durdurmak için nedenli kontrolsüz ve çaresiz kaldığının alenen kanıtıdır. Zindan iki hece, Mehmet'im lafta. Baba katiliyle babam bir safta. Bir de geri adam boynunda yafta. Halimi düşünüp yanma Mehmet'im. Kavuşmak mı? Belki. Daha ölmedim. Necip Fazıl'ın hayatındaki E-Türklüğe hakarete davasını da içine alan E Büyük Doğu'nun E İstanbul İsrail Konsolosluğu tarafından hazırlanan on sekizinci sıfır sekiz, bin dokuz yüz elli, bir raporla, İsrail Devlet Arşivine girdiği bu dönem, onun etkisinin, o günlerde kendisine ne gözle ve nasıl bakıldığının, ne tür bir muamele gördüğünün iyi bilinmesi için üzerinde dikkatle durulması gereken bir dönemdir. Demokrat Parti'nin seçimleri kazanmasının ardından çıkan Af Kanunu'yla serbest bırakılan Necip Fazıl'a e kumarhane baskını adında bir siyasi komplo tertiplenir. Tepkisini en ağır tavırla sergileyen Üstad, bu sefer Vatan Gazetesi sahibi olan Ahmet Emin Yalman'ın Malatya'da uğradığı bir suikast girişimde azmettirici olarak suçlanır ve kendisini tekrar sanık sandalyesinde bulur. Bu olaydan sonra daha önceki bir mahkumiyetin infazı bahanesiyle atıldığı hapisten tekrar yargılanır ve bin dokuz yüz elli üçte Malatya davasındaki suçsuzluğu anlaşılmış olarak beraat edilir. bin dokuz yüz elli bir bin dokuz yüz elli iki ve bin dokuz yüz elli altıda günlük gazete olarak yayınlanan Büyük Doğu'nun etkisi öyle büyük olur ki, bir parti lideri yaptığı seçim konuşmalarında, "İyi işte Menderes, bu yobazlık abidesine yardım eden adamdır. Onu ve partisini seçmeyin" diye propaganda etmesi, Necip Fazıl'ın sekiz ay dört gün hapis yatmasına sebep olacaktı. bin dokuz yüz elli dokuzda İ Büyük Doğu aleyhine öyle çok dava açılmıştır ki, bunların yarısı neticelense, üstadın yüz yıldan fazla hapis yatması gerekecekti. Bu kararların hızla kesinleşmeye başladığı dönemlerde, bin dokuz yüz altmış ihtilalı olur ve ihtilalın ilk radyo duyurularından birinde, zaten çıkmayan Büyük Doğu'nun kapatıldığı ilan edilir. dört beş ay müddetle Balmumcu garnizonunda gerekçesiz tutulan Necip Fazıl, yüzbaşılara varıncaya dek en ağır davranış ve hakaretlere maruz bırakıldıktan sonra Toptaşı hapishanesine nakledilir ve burada bir virgül beş yıl tutuklu kalır. Tahliye olduktan hemen sonra Yeni İstiklal ve Son Posta gazetelerinde baş makale yazmaya başlamasıyla beraber, çeşitli illerde konferanslar veren Necip Fazıl, bin dokuz yüz altmış dörtte Büyük Doğu'nun on birinci evresinde yayınladığı İ Zeybek'in Ölümü şiirinden dolayı tekrar takibata uğrar ve bu sefer, bin dokuz yüz altmış beş yılında kurduğu İ Büyük Doğu Fikir Kulübü'ye açılan, din esasına bağlı cemiyet kurmak davasında yargılanır. bin dokuz yüz altmış yedi döneminin başbakanı olan Demirel'in, kayıtlı olduğu Mason kütüğünün fotokopisini ilk defa yayınlamasının ardından Necip Fazıl, E İdeoloji Örgüsü E isimli eserinin siyasi içerikli yazıları sebebiyle devamlı olarak suçlanır, sorgulanır ve yargılanır. Mehmet'im, sevinin başlar yüksekte. Ölsek de sevinin eve dönsek de. Sanma bu tekerlek kalır tümsekte. Yarın elbet bizim, elbet bizimdir. Gün doğmuş, gün batmış ebed bizimdir. bin dokuz yüz altmış sekizde E. Vahidüddin E adlı eserini, Bugün gazetesinde yayınladıktan sonra çeşitli takibatlara uğrayan eser, üçüncü Baskısından sonra tarihte eşi az görülmüş bir mantık üzerine oturtulmuş yirmi beş sayfalık bir karar ile üstadın bir virgül beş yıl mahkumiyetine sebep olur. bin dokuz yüz yetmiş üç yılında oğlu Mehmet'e E. BüyükDoğu Yayınevini kurduran Necip Fazıl, bugüne kadar yazdığı şiir kitaplarının hepsini küçük ve kifayetsiz davranışlar şeklinde değerlendirirken onları ayıklayıp düzelterek, yeni şiirleriyle birlikte İ Çile İ isimli tek kitabında toplar. Bu isim altında bütünleştirdiği şiirlerini Türk Edebiyatı'na İ şairliğimin tek ve eksiksiz kadrosu e diyerek armağan eder. bin dokuz yüz seksen bir yılında bir daha çıkmamak üzere evine, hatta küçücük odasına kapanan ve ömrünün son günlerini burada geçirmeye karar veren Necip Fazıl, yirmi beş Mayıs bin dokuz yüz seksen üç akşam vakitleri yattığı yerden son defa doğrulup derin bir nefes alır ve son cümlesini mırıldanır. E demek böyle ölünürmüş. Çilelerle dolu hayatı boyunca tek gayesi İslam'ı yaymak olan Necip Fazıl'ın kabri Eyüp mezarlığında bulunmaktadır. Hayatım, başından beri muazzam bir şeyi bulmanın cereyanı içinde akıyordu. Şu veya bu miskin vesilenin hassasiyeti içinde birini arıyordum. Birini. O kim mi? Allah'ın sevgilisi. Sonsuzluk ikliminin batmayan güneşi ve ebedilik sarayının paslanmaz tacı. Tek dava onu bulmakta, bulduracak olanı bulmaktaydı. Binbir istikamette seke seke, sağ sola büküle büküle, renkten renge bulana bulana hiçbir şeyden habersiz ve insandaki bedava emniyet ve bedahet saadeti karşısında şaşkın, hep o bir etrafında helezonlar çizen bir hayat. Benim hayatım budur. Necip Fazıl Kısakürek.